Duyuyorsunuz değil mi? Hile değil mi?
Evet.
Kahin misin? Kapıyı aç bari, utanmaz. Oo, Speedy Gonzales misin sen şerefsiz?
Şerefsiz odaya git.
Oğlum bu ne?
Ne oluyor?
Ha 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 ha.
Bunlar hile.
Bir dakika bir dakika, bir hileci daha var galiba. Oha. <laughs> İyi. Koymuş bir tane ikini. Ne yapan be manyak, görsel şov musun lan bize? Bu ne? Ohoho. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir hileciliği avlıyoruz ve banlıyoruz serisiyle. Anasını avradını artık bir yeri kıracağım, patlatacağım ya. Duydunuz mu siz? Camı kırdım. En son beni var ya üst kattakileri gelip vuracak vuracak. O kadar diyorum ama neyse. Öğrenci kardeşlerim, onlara da buradan selam söylüyorum. Her neyse abi, yepyeni bir hilecileri avlıyoruz ve banlıyoruz serisine hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum bu seri çok fazla size hoşunuza gidiyor. Oyuna da böyle bir şey geldi. Oyundakileri de izliyoruz ama burada genellikle böyle üst düzey hileler var. Yani böyle zıplayan mı desen, amuna kakan mı desen, kendini Süpermen olduğunu ilan edip milleti kurtarmayan, herkesi vuran mı desen, ne bileyim böyle Spider-Man'cilik oynayan mı desen, o çattan o çatıya atlıyor. Her neyse abi, yeni bir hileciyle alıyoruz, banlıyoruz sizi. Tekrardan ama tekrardan hoş geldiniz. Bu seriyi çok sevdiğinizi biliyorum. Tekrardan söylüyorum bunu. Şimdiden beğeni tuşuna böyle kırıp o beğeni tuşunu böyle içinden geçip gene bu videoyu böyle trend birlere sokacağınızı çok iyi biliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum abi. Videolarda anında haberdar olmak için de abone olup zilleri açmayı, tümünü böyle ekrana gözünü açmayı unutmayın. İlk hilecimize bakalım. Kardeşçiğimiz kimmiş? Ne yaparmış? Direkt geldik. Oy oy, 9 kill var. Afaya bakıyorum.
Hile hile hile.
Hile hile hile.
De hile bu.
Hile hile. Bunlar benim Discord'da atılanlar bu arada. Sizler de gelip Discord adresine katılıp yapabilirsiniz bunu abi.
Al
Atabilirsiniz.
Barışçı'ya at.
Barışçı'ya at. Ha oğlum, ben de Kıbrıs polisi değil artık Poçinkili polisi oldum ya.
Abi onu atsana. Dur ben bir konuşayım.
Arap X'de dur ben konuşayım.
Lan Arabik. Number two hack, number two hack.
Number 2 hack, number 2 hack.
Konuşmuyor ki. Bir de hack, iki de hile, üç de.
Kardeşim ölüler diyarındasın.
Bak burada niye durdu mesela?
Alo. Ölüler diyarında.
Bak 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 bak.
Görme. Fena görmesi var.
Hileye bak.
Sadece görme mi ama? Adam molotofla kendini yakladı.
İrem bunu Barış yap. Oha. Oha, izleme bile var.
Adam izleme var kardeşim. Onu böyle içinden doğdu da adam orada olduğunu bulmadı.
İzleme var.
Abi adam aşağı atladı.
Yuh yuh yuh.
Bir sniper'ı da böyle kullanmazsa. O molotofla kendini yaktı bu arada. Gerçekten çaresiz.
Oha. Oha.
Sniper'la da sektirmeden böyle atmazsın yani, anladın mı?
Bu ne abi?
<laughs> Ben de anlamadım kardeşim. Bu ne be? <laughs>
Barış abi biz duyuyorsan şunu banla da.
Oğlum. Oha. Abi yorumlara siz de sıralar numaralarını görüyorsunuz zaten. Oha, bir de bizimkiyi vurdu sandı diye.
Abi bunları yoruma yazmayı unutmayın.
Barış
Bu hile, bundan şüpheleniyorum. Ekranda gördüğünüz gibi yorum bu şekilde bırakmayı unutmayın.
adamda bilek hilesi var.
İkinci sıradaki bu, üçüncü sıradaki bu. Her ben numarayı bırakıyorum zaten.
Bir barışçı bileği var adamda.
Ve popülerlikte bildiğiniz üzere yeni haftaya başladık. Şu an güncel ekranı göreceksiniz. Popülerliklerinizi bana atmayı unutmayın.
Bunu harbiden ver.
2 haftadır neredeyse böyle birinci olarak bitiriyoruz.
Bunu ver, tamam mı?
Gerçekten çok güzel gidiyoruz. Sizlerin sayesinde çok güzel gidiyor.
Bunu ver yani, bu terbiyesizlik nedir?
Popülerlikleri, beleşçikleri bana yollamayı unutmayın abi. Sormak istediklerini mesaj panosuna isterseniz yollayabilirsiniz.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Bu kolsuzun teki ya.
Hepsini cevaplıyorum.
Bu önümüze çıksa biz bunu alırız.
Abicim kolsuzun teki değil. Önüne çıktı, alamadın ki buradasın.
Bak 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 bak.
Nasıl? Bu adamı da kolsuz demezsin.
Bombayı nereye yolluyor?
Profesyonel hileci yani bu. Bunu alamazsın kardeşim. Bu üst düzey. Üst düzey bir hile bu arada.
Evin içindeydi. Bak bak bir de yumrukluyor.
Yumruk muhabbeti, tava muhabbeti.
Şerefli bir insan.
Ne şeref ya.
Şimdi bunu söylemeyeyim de.
<laughs>
Hı.
Hacker hacker.
Hile oğlum hile. Hacker hacker diyor.
Hile hile.
<laughs>
Kardeşim hile. Hile hile. Hile hile hile.
Hacker hacker o da Türkmüş.
Hile hile.
Sesimi duyuyorsunuz değil mi? Hile değil mi?
Evet evet.
İyi, ekleyin beni.
O
İsmim Arslan.
Tamam, ekleyeceğiz.
niye ekleyeceksiniz oğlum?
Ben gör adam hile abi.
Bekle bekle. Şeyi ver, ID'ni ver, ID'ni ver, ID'ni ver.
ID'mi mi vereyim?
Niye?
Buradan görebiliyor musun ismimi?
Buradan göremiyorum ki.
Bu muhabbet nereye bağlandı bilmiyorum ama bu adam hile. Bunlar herhalde beraber belki de takım olacaklar.
Hile hile hile.
Belki de hayat arkadaş. Neyse. Abi bir de bu adamcımız diyelim de bu demeyecek kesinlikle hileydi. Araba bir tık normalinden fazla gitmiyor. Tamam normal. Bir zıplaman yok böyle. Var ya şaha kakasın. Kaldırmadı. Bombayı çekti. 15 leşçi var. Olabilir. Yani ama görmek lazım. Yarışmacı Yaşar geliyor. Geliyor. Derkan. Bilemedim. Dur dur bilemedim. Bundan bir şey anlayamayız. Oradaki koşan adamı zıplayan adam ben de gördüm. Dur anlayamıyorum. Düşmesi falan. Adam sağdakini gördü, soldakini nereden gördü? Ben onu anlamadım. Pinledi. Oradaki adamı pinledi galiba. Dur bakalım Smoke halledecek mi? Yok. Adamda eğim yok bu arada. Görme olduğu için vurabiliyor galiba. Dur daha dakikamız var. Çok bak şüpheli kaldım buna. Görmesi var gibi ya. Orayı pinledi ama bak. Orayı nereden pinledi abi bu adam? Adamlara baksana ne yapsınlar.
Oğlum neyi görüp abi? Neyi görüyorsun ya? Önünde ot var, ot var. Yani çimen var. Neyi görün be kardeş? Kahin misin? Yani seni de Allah yarattı, biz de Allah yarattı. Niçin biz böyle göremiyoruz ya? Bak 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 bak. Erkeğe bak. Erkeğe erkek. Mane erkek be. Baba baba. Afacığı. Kanka görme. %3 milyon görme bu arada. %3 milyon görme bu arada. Yani arkadaşlar yani siz de böyle bir 6. gözünüz mü, 100. gözünüz mü, içsel göz mü, hissel göz mü, ne bok gözse o. Görebiliyorsanız helal olsun diyeceğim de bu fark, bu ağaçlara fısıldayan adam olarak ilan ediyorum ben bunu ya. AK3X yapılmayacak bir şey değil. Yakın mesafe. Ha. Bir dakika. Yapılmayacak bir şey değil bu arada. Bu adam da bir dakika ciddi izlememiz lazım bu adamı.
Bro hile ya. Abi ya, abi ya. Bu arada bunu Discord'da Barış Yiğit'e atıyorum abi. Görüntü kalitesi belki kötüdür.
Yok.
ID'sini şöyle göstereyim.
Yok canım güzel de dur bakalım bir.
Zaten görüyorsun abi şu an ne yaptığını. Bir de geri zekalı öldü. Şöyle bildiriyorum.
Anlayamadım.
Seviliyorsun Barış abi. Bu arada ben de böyle öldüm. Büyük ihtimalle bu geri zekalı, neyse annesine bir şey demeyeyim.
<laughs> Ya şuraya bakıp bir bakıyor şuraya. Anlayamadım ya. Oğlum bu çok zor lan. Ne yapabiliriz biliyor musun? Abi istatistiklere bakıyorum. %17 bir vuruş oranı var bu adamın. Ya ortalık kritik %17, 2.39. Yani başka bir yerde mi oynuyor acaba? Abi yok ya. Bu adam üzgünüm ama hile değil abi. Boş yere çocuğu şey yapmayalım, öyle bir şey yok. Zaten biz bir şeye de hile dediğimiz zaman hile olmuyor. Hile değil abi bu. Yani ben emin olamadım gerçi. Buraya normal her insan gelir.
Bu ya abi ya.
O adamın sesini kasmış olabilir.
Bu hile ya.
İzleme modunda görmüyor.
Abi ya, abi ya.
Ya sekmiyor silah.
Abi ID'si 671.
Evet, sekmemesine rağmen nasıl? Abi ben bunu size bırakıyorum ya. Bence değil ama şüpheli dedim. Size bırakıyorum demek bu. Sizin yorumlarınız önemli bu adamda. Bilginiz olsun abi. Ama değil bence. Ama yani öyle atabilir spreyi. Gayet düz, evet, hiç sekmiyor. Silah parçalarını bilmiyoruz. Dikey mikey bir şey var mıdır? Belli değil. Top sizde. Sizin yorumlarınız o yüzden önemli abi. Bu afamız ne yapıyor? Bu neydi lan? Bunu böyle şeylere vakit harcamaya gerek yok. Bu absürt, orada adam yatıyormuş yerde bu arada. Skop bu kop bile açmıyor çocuk. Skop bile kop bile açmıyor. Bu adam ne yaptı? Birinci şahıs oynuyor. FPP. 51 eşli zafericiği falan var kardeşimizin. Gayet güzel.
Aa. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? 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 Bak bak. Bu ne abi? Oradan çıkmadan adam... Acaba oto eğim mi diyeceğim? Yani eğim öyle eğim görmediği bir şey kaymaz ki abi. Bir dakika. Bu hile bu arada. Kanka böyle bir dünya yok ya. Maalesef bu bayrağı da koymasaydın keşke oraya. Öyle bir dünya yok kardeşim. Bu sen güzel hilesin, ben beğendim. Bakın ama siz de bir düşünün. Ben hile diye görüyorum. Çünkü bu kafaya yapılması, oradan eğim alması, şunu yapması. Evet tahmin edebiliyor. Orada bir takım çıktı, orada bir adam daha var ama yani onun çıkacağını direkt ayarlanması. Ne bileyim şuradaki şu hareketi değil abi. Bak bak. Yani şu hareket var ya bak. Adam buraya bakıyor. Bak bak onları vuruyor hop. Ya. Belki öncesi var, belki sonrası var ama değil abi. Bu adamın rahat söylüyorum. O bu kritik vuruşu falan fistan kesin böyle %45'lerde 50'lerde bir şeydir. Kafaya kafaya da geçiriyor çünkü. Emülatör oyuncumuz. İzleyelim bakalım afacık ne yapacak. Ama tekrar diyorum. Biz bunları alıyoruz, sizlerin yorumlarınızı topluyoruz. Abi yolluyoruz içeriye. Güvenlik ekibinin bir tık daha önüne geçiyor bunlar ve o şekilde sizin istatistiklerinize göre de kapıyı aç bari, utanmaz. Kapıyı aç bari, bir kafanı çıkartırmış gibi yap. Bu ne? Kapıyı şimdi açtı. Oğlum ben bu ne ya? Oo, Usain Bolt girdi adama. Adama Usain Bolt girdi sanki. Bu ne hız alıştır lan? Speedy Gonzales misin sen şerefsiz. Baba baba. Yok kardeşim biz videoyu hızlandırdık herhalde ondan. Yani yürü git. Yevan'ı da bir aklın başına gelsin beyinsiz. Milletin oyunu zehir ediyorsun. Bakalım abi bu afamıza ne durum?
Şu an duvarı tarıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben var 20 değil serimizde ve Vol 9'da bir ile videosunda bir şey fark ettik. Barış biliyorsun şu an haberi yok bu ile videosunun devamı neler oluyor hep beraber izliyoruz. Bu ne? Bizim mod.
Bak mermisi bitti hala sıkıyor.
Bu kadar da açık bol sıkıyor.
Mami bizim mod bu arada. Ha, daha önceki videodan izlemişiz biz bunu.
Bir bize mi be? Bir bize mi?
Evet hatırlıyorum bunu. Evet. Biz neyi fark etmedik burada? Neyi fark etmedik? Bandajdan hızlı hareket etmek benim de hayalim. Evet bu da düştü. Oha.
Karşı taraf da hile ya.
Baba baba.
Karşı taraftakinde de var.
Hile ile hile vs atıyor bu arada. Bak diğer arkadaş da düştü. Acaba hızlı mı kaldırıyor? Oğlum onlar da SLR var.
Ben 2'yi izliyorum da belki 2'de de hile var baba.
2'de de hile var diyorlar.
O iyi kullanıyor.
<laughs> Hile kabilesi dansını yapıyor.
Bırak
Bir de utanmadan konuşuyor.
Aa nakar nakar bu.
Ya herif hile kullanıp hileci ölüyoruz. Ya oğlum siz ay.
İgri vallahi Yusuf.
Vallahi bunlar da 2 gram beyin olsa bu hileyi kullanmazlar.
Şerefsiz sen de hackersin.
Bu ne yapacak?
مو جاي يحكي مو
Hala.
Ne yap?
Şerefsiz o değil. O
Oğlum bu ne?
ne oluyor lan? Bunlar hile.
<laughs> Kimin hilesi daha iyi mi yarışması yapıyoruz? Bu ne? Bak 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 bak, bu daha iyi, bu daha iyi, bu daha iyi.
Libi'ye girmeyelim abi.
Bu daha iyi. Neymiş bu Livik anasını satayım. Biz de kumar yeri diye yapıyoruz bu Livik'i. Puan kaybedince buraya gidelim diyoruz.
Bence daha var.
Aa, bunu da mı acaba hileci vuracak? Vallahi bilmiyordum bu arada. Biz nasıl fark etmedik bu detayı?
Siz lobiye dönün.
Oha! Baba şaka. Hayatımda o kadar yeni videosu izledim. Böyle bir şeye denk gelmedim. Siz de denk gelmediniz. Benim izlediğim videolarda, yani bizim izlediğimiz videolarda. Abi bununla mı hileci vuracak? Çok merak ediyorum. Bak bunu da hileci vurursa dünyanın olayı yani. Dünyada böyle bir şey gözükmedi. Pinliyor. Arkadaşı düştü. Aa, galiba o da hile arkadaşlar. Ya da bu ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir hileci daha var galiba. Oha! <laughs> Kardeş ne yapan? Bir dakika, en başa dönersek hileyi vuran, hileciyi vuran, hileyi hileci mi vuruyor? Beynim yandı, bir dakika. Oğlum bu ne? Ben çıkıyorum geri. Hatırladınız mı? Okeydir görüşürüz diyor. Hatta dedik bak bak bak. Hatta dedim vay be Özgecik'ten o oyun oynuyor falan. Bence yeni aşkına bahçıvan şoföre şoför açacağı açacağı sonra hepsi PUBG Mobile neyse falan. <laughs> Oğlum var <laughs> partnerliğimi alacaklar yazmayın böyle şerefsizler. Abi hepsi ayrı ayrı alındı. İzleyen herkesin için rahat olsun. Yok bu bir 150 bin beğeni. Buna gelir, buna gelir, buna gelir abi. Buna, <laughs> buna gelir, buna gelir. Abi Aydın'ı alalım. Aydın'ın hepsini alalım. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Vallahi böyle bir şey izlemedim. Napan Ahmet, Napan Kuzum, Mervecik'ten giren. O Marvel değil, Marvel. Marvel. Neyse artık ismi. İyi. Çok iyisin. Mükemmel. Kahin misin sen? Daha önceki hayatta bir kahinlik yaptın mı? Tarot falı falan bakar mısın? Bir geleceğimi de böyle... Oğlum yavaş lan. Ne yapıyorsun? E yok, sen gerçekten gerizekalısın. Ölüyorlar bu arada. Bir dakika, bir daha bakacağım, bekle. Oradan bir şeyi ya da 3x'ini 6x'ini ayarlıyor. Abi bu adam bize gelmeden banlanmış zaten. Bu adam bize gelmeden banlanmış zaten abi. Güzel güzel, beğendim. Bak çalışıyor abi sistem. Oyundan da güzel raporlamışlar. Tamam güzel gitti o. Bundan ne yapar?
Bu neymiş? İzleyelim. Çok merak ettim. Ne olacak? Nick'ten belli zaten bir beyin olmadığı ama bakalım. Aç da bir şov yapsan öyle. Aynen aynen. Ağaçlara fısılda sen de. Pinliyor bu arada. Pinliyor abi. Pinliyor. Pin atıyor. Kurtulamam. Kıbrıs polisinden yanmayacak herhalde. Abi pin attığı çok belli bu arada. Bak burada da aynı hareketi yapıyor. İyi izleyin. Bak bak. İyi izle abi. Bak. Hop. Bakıyor buraya. Hop adam herhalde yukarı doğru fırlıyor abi. Tamam mı? Pin ata ata gidiyor abi. Bu oyundaki yeri gösterme. Abi böyle bir şey yok bu arada. Böyle bir şey yok bu arada ya. Yemezler kardeşim, yemezler. Hadi başka kapıya, başka kapıya. Nick'ine şimdi tövbe estağfurullah. Bu kardeşimiz kim? Livik mi burası? Oo. Livik harikalar diyarı abi. Livik sıkıntı. Livik'e girmeyin abi. Livik'i ben çok oynuyorum ama. Okey. Okey. Tamam sensin. Tamam. Tamam oğlum sensin. Banlanınca beni hatırla. Tek isteğim bu. Bizi hatırla. İzleyin. Bir de ses çok fazla. Yürü git lan. Oy, KDA güzel ha. Yeni KDA sistemi bayağı iyi. Ben beğendim. Sen de 6x barrel mi atacaksın? Güzel. Pin atıyor gene. Bir dakika. Bu durup bir yere... Abi ta ebesinin nikahı ama ya. Bak adam render alıyor. Bak. Abi bence hile bu adam ya. Linç yemek istemiyorum ama sizlerin düşüncesi, ben hile diyorum. Siz bir düşünün. Siz bir daha dikkatli düşünün lütfen. Bence hile ama bilemedim. Atılmayacak ya, o kadar uzak mesafe zor abi. Oğlum ne oluyor lan? Aynen kesin hile. Koymuş bir de ikini. Ne yapan be manyak, görsel şov musun lan bize? Bu ne? Oğlum mal mısın? Oho! Oy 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 oy. Ne yapan? Oğlum bir yavaş lan. Lan ay bu hileyi aldı, test ediyor herhalde şu an. Vallahi test sürüşü falan yapıyor hileyle. Yani ne yapıyor bu hile? Uçuyor. Başka ne yapıyor? Geri geri de çok hızlı gidiyor. Uçuyorsun. Uçtu bu arada Allah. Başka ne yapıyor? Oo, drop'un içine var görebiliyorsun. İlerideki adamları da görebiliyorsun. Bu mudur? Bunu ben izlerim bu arada. Ben seviyorum böyle araba şeylerini. Bunlar beni bağlıyor abi. Var ya, hipnoz ediyor şerefsizler ya. Vallahi hipnoz ediyor. Siz de ayrılamıyorsunuz. Ben de ayrılamıyorum şu videoları izlerken şundan. Oradan araba geçiyor bu arada.
Bu arabayı aldın galiba sen kardeşim. Bunda sadece araba var herhalde. Baba görme var. SKS de bir böyle artık düz gitmeye başladı. Kardeşim oraya bir sur dikmişler. O sur var ya. Tövbe estağfurullah. Vuramıyorsun surun arkasına. Gerçi o dedik demeyecek, binanın yanındaki bina adamı vurdu. Binadan mermi geçirdi diğer binaya. Fena görme var bu arada. Ve mal ölecekmiş gibime geliyor bana. Niye? Oğlum çok hızlı hareket ediyor. Bak bak bizimkileri vuruyor bir daha. Of, tokatlayasım geldi bu çocuğu gerçek hayatta bulup vallahi. Abi tek sniperlık canı var da işte 3 seviye kask. Vursa da bombayla üzüldüm. Aynen kesiyle. Babana da söyle, tamam mı? Babana sor niye benim gibi beni doğurttunuz ya. Rus mu lan bu? Rus'a denk geldik. Hep Groza'yı böyle kullanmak istemişim. Allah beni yaksın, böyle 100 metre 50 metre falan demeden böyle. Ya bu 6x'te yapabilir. Bu biraz yakın mesafe, çok değil. De adamın çıktığı yere kadar fokuslanıyor bu arada. Yürü git şuradan mahalleye. Smoklara fısıldayan adam herhalde, anasını satayım bu. Bu ne kardeşim? Ne var bunda? Ne vereceksiniz bana? 19 kill. Bu mallar öyle hile, hile 2 falan kullan. Hep gerizekalı. Ve bu hile kullananlara buradan bir mesaj yollamak istiyorum. Bunu her yerde paylaşabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, sizi bir hile vurduysa, bakın bunu net bir şekilde söylüyorum. Sizi bir hile vurduysa hileyle nasıl karşı oynanabilirsin?
Burak şikayet edin şikayet. Sen nasıl bıraktı?
Bu kim lan? Arabaya bir de adam aldılar.
Kanka bu ne biçim bir şerefsizliktir ya.
Her neyse, böyle bir şeyle karşılaştığınız zaman abi yapmanız gereken
Bak
Adam.
oyunuzu biraz daha iyileştirmek.
arkadaşım şu an onlarla birlikte oynuyor.
Bak milletin rankını alıyorlar. Yapmanız gereken şeyi size söylüyorum abi. Bak çok basit bir şey. Ya oyunu daha iyi oynamaya çalışın. Oyunun işlemcisini daha iyi kullanmaya çalışın. Raporlamayı unutmayın. Bakın banlanıyor, banlanmıyor diye bir şey değil. Eskiden vardı böyle bir muhabbet ama artık görüyorsunuz banlanıyor. Oyuna da izleme sistemi geldi ama kullanmayın. Bu adam hileci ise karşınızda sizi vuran o bir şerefsiz, onursuz zaten. Onun bir yeteneği yok bu dünya. Onun bir dünyada hiçbir vasfı yok. Bir vasfı olsa zaten hile kullanmaz arkadaşlar. Kendisini daha iyi oynamaya çaba sarf eder. Bileğini kullanır, aklını kullanır, beynini kullanır. Bunlar beyinsiz ki kullanamadığı için hileye başvuruyor. Sen de bunun beyinsizsin yani. Sen de hile açarak beyinsize beyinsiz, öyle bir şey yok abi. Sen de hile kullandığında sen de onun gibi onursuz, şerefsiz, haysiyetsiz bir insan oluyorsun. Çünkü milletin oyun zevkini bozuyorsun. Ve bu milletin oyun zevkini bozarak millete yani o birazcık geçirdiği vakti zehir ediyorsun. Ve bu hiçbir şekilde bunun açıklaması, savunması ya da buna benzer hiçbir şey olamaz. Hileci kullananlar net bir şekilde onursuz insanlardır, tamam mı? Bunu bilin.
Bu bilin. Biteceksiniz bir şekilde. Elbet bir gün biteceksiniz abi. Afa buraya geldi. O ne lan? O ne oğlum? Motorla oraya mı çıktı adam? Ulan hileciden kaçmak için oraya mı gitti? Oy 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 değil. Değişik hız ha. Değişik hız. Bir hızlandın. Sen bir adrenalin yükseldi kardeşim.
Sen o adamın orada olduğunu nasıl biliyorsun?
O adam oradan ne arıyor? Kapı var, çıkılıyor herhalde oraya. Motorla mı çıktı? Manyak anasını satayım. O adama da helal olsun. Hızlanma zaten var abi adam. Baksana yürüyüşünden yürüyüşünden hepsinden belli ya. Bitirdi. Oy.
Eğim nasıl kayıyor ya bir sağa bir sola.
Oo. Oğlum 4 adam. Ne yaptı lan bu? Yo 2 adam.
Aynen böyle devam.
Kill gelince büyük ihtimalle sayısı direkt 7 yer. İzlenmede bir sıkıntı var ya. Bu da ağaçlara fısıldıyor. Oha!
Oo, eğime bak nasıl kayıyor bir anda lap diye yana ya.
Gerçekten öyle. Gram beyin yok.
Haysiyetsiz şerefsiz.
Adamla adı aynı sözleri kuruyor. Biri duyuyor herhalde. Ben de bilmiyorum. Bu alayı hile gibime geliyor. Siz bir yorumlara yazın. Bu son adamda bir bok var mı? Yazın abi. Biz de ona göre ID'sini alalım bunu. Abi artık sonunda yorucu ama keyifli, birazcık can sıkıcı ama banladıktan sonra çok zevk gelecek bir hilecileri avlıyoruz, banlıyoruz serisinin daha sonuna geldik. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleşmeyi unutmayın. Beğenileriniz ve abone olmanız benim için fazlasıyla önemli. Yorumlara bilgilerinizi, bildiklerinizi, gördüklerinizi yazın kesinlikle ve kesinlikle. Onun yanı sırasında dediğim gibi ekranda göreceğiniz gibi güncel tabloyu göreceksiniz. Popülerlikle bana popülerliklerinizi yollayıp nazarlıklarınızı atıp bedava tavukçuklarınızı, bahçedeki tavuğu da atıp beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden desteklediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Gayet hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi abi hızlı bir şekilde artık Atro'yu da ensesinden yakalayacak. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağlıcakla. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Bay bay.